Misafirleriniz bu lezzete bayılacak. Ve şimdi cos. En sevdiğim an kavurabilirsiniz. Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün mülayim çorbası yapıyoruz. Her evde bulunan malzemelerle ve mısır unuyla yapacağım ben. Siz dilerseniz normal unla yapabilirsiniz. Gluten free mülayim çorbası. iki dolu yemek kaşığı mısır unum var. bir adet yumurtanın sarısı, bir su bardağı yoğurt, süzme de kullanabilirsiniz, normal yoğurt da kullanabilirsiniz. Güzelce çırpalım. Su yardımıyla güzelce inceltelim. Buna altı su bardağı su ilavesi yapacağım. Normal un kullandığınızda bu yedi su bardağına çıkabilir. Yapmanız gereken sadece bu kadar. Ve varsa et suyu ilavesi yapabilirsiniz. Bir bardak da evde yaptığım et suyu var. Üzerine suyumuzu ilave edelim. Tuzumuzu da ilave edelim. Normalde yarım tatlı kaşığı tuz kullanıyorum. Siz tuzunu dilediğiniz şekilde artırıp eksiltebilirsiniz. Ocakta karıştıralım, kıvam alana kadar bir güzel pişirelim. Çorbamız pişti arkadaşlar. Biraz tereyağı, sıvı yağ ve bir sarımsağı güzelce ezdim. Ve şimdi nanesini ilave ediyorum. Gördüğünüz gibi iki kaşık unla, mısır unuyla bir tencere dolusu altı kişilik çorba yaptım. İçme seviyenize göre değişebilir. Misafirleriniz bu lezzete bayılacak. Misafirleriniz bu lezzete bayılacak. Ve şimdi cos. En sevdiğim an. Dilerseniz normal un kullandığınız zaman sarımsakla unu aynı anda kavurabilirsiniz. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın, sağlıklı kalın. Sokak canlarına ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Ay, teşekkür ediyor annesine mama aldığım için. Oy severim seni. Afiyet olsun. Hem sana hem sokak canlarına. Oy. Beraber yiyoruz. Paylaştıkça güzel.